Günay! Ne oluyor? Ne oldu Günay? Aman Allah'ım! Günay! Ay!
Görüyorum, görüyorum.
Fehmi! Ana soyulduk.
Hepsine sıktık abi. Sabaha kadar dövsen uyanmazlar.
Güzel. Fehmi Bey çok değerli bir insan. Uyanır mı uyanır görmesin. O kadar iyiliği geçti bize. Çabuk, çabuk hadi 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 oyalanma çabuk. Çabuk sallanma. Çok değerli Fehmi Bey babacığım, Mukadder Hanım ve çok sevgili Gülsüm Hanım teyzeciğim. Öncelikle Şekercizadelerin bu ana mülkü olan malikaneyi soymaktan onur ve kıvanç duyduğumu belirtmek isterim. Ben hayatımda bu kadar zengin olup yüreği bu kadar güzel insan çok fazla görmedim. Şaka şaka gördüm. Oğlunuz Fatih Bey. Ben de gerçekten sizin bir oğlunuz olmak isterdim. Ama ben sizin oğlunuz olsam bile yine bir hırsız olurdum. Ne yapayım? Bu benim fıtratımda var. Ama Fatih Bey çok iyi bir insan. Evine gittiğimizde sağ olsun bize yedirdi, içirdi, baktı, cebimize para koydu, erzak koydu, gönderdi. Ha bu arada çok sevgili gelininiz Zeynep Hanım'a da buradan saygılarımı, hürmetlerimi gönderiyorum. Şahane bir insan kendisi. Çok iyiliğini gördüm. Ben zaten onların vasıtasıyla şu anda burada sayılırım. Sonuçta bana kartı veren Fatih Bey'in ta kendisi olmuş oldu. Neyse fazla uzatmayalım. Zamanında onlar da sizin gibi bir yetime acıdılar. Mukaddes Hanım'ın söylemiş olduğu gibi acıma yetime, anladınız siz onu. Bu arada en çok Mukaddes Hanım'ı sevdim. En çok onu takdir ettim. Umarım ki bir daha hiç karşılaşmayız. Saygılar.
Terbiyesiz.
Ama efendim ben demiştim size.
Sus Mustafa.
Ah Fehmi ah. Nasıl böyle bir hata yaptın, nasıl? Rahmetliden kalan bütün antikalarım gitti.
Üzülme anneciğim. Hepsini geri alacağım.
Üzülmeyin sultanım. Cana geleceğine mala gelsin. Ne yapalım? Ah, mala geldi. Mukaddes ne oldu, neyin var?
Gelin dedi, Zeynep dedi.
Sen bütün bunlardan bunu mu anladın Mukaddes?
Zeynep dedi, gelinin dedi.
Mukaddes?
Ayol nereye gidiyor şimdi bu?
Vallahi hiç umurumda değil. Nereye giderse gitsin. Ben gidip polisi arıyorum.
Üzülmeyin. Ah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.